1939. Tüm dünya savaşın eşiğinde. Almanya Polonya'yı işgal ederken Avrupa alev alev yanıyor. Türkiye ise sınırda, temkinli ve tarafsız. Peki ya tarafsız kalmasaydı? Türkiye 2. Dünya Savaşı'na girseydi ne olurdu?
Hangi cephede savaşırdık? Türkiye savaşa girseydi, büyük ihtimalle müttefiklerin yanında yer alırdı. Almanya'nın yayılmacı politikaları Türkiye için tehdit oluşturuyordu. İngiltere ve Sovyetlerin ortak askeri planlamalar gündeme gelebilirdi. Ege ve Trakya'da Alman ilerleyişine karşı Türk ordusu aktif olabilirdi. Askeri ve sivil kayıplar ne olurdu? Türkiye savaşa girerse cepheler Anadolu'ya yaklaşırdı. Siviller tahliye edilmek zorunda kalır, şehirler bombalanabilirdi. Ekonomi ve ulaşım çökerdi. Genç nüfusun büyük bölümü cepheye giderdi. Eğitim ve üretim durma noktasına gelebilirdi.
Savaş sonrası Türkiye nasıl şekillenir? Eğer savaş müttefik zaferiyle biterse, Türkiye masada yer alabilirdi. ABD yardımları, Marshall Planı gibi daha erken ve daha yoğun gelirdi. Belki de Avrupa Birliği benzeri bir yapıya daha önce katılım gündeme gelirdi. Ancak ağır yıkım sonrası yeniden inşa süreci sancılı olurdu. Türkiye'nin savaş dışı kalma kararı yüz binlerce hayatı kurtardı. Ama bu karar aynı zamanda bazı diplomatik fırsatların da kaçmasına neden oldu. Peki sizce doğru tercih neydi? Türkiye savaşa girseydi tarih nasıl değişirdi? Yorumlarda tartışalım. Türkiye 2. Dünya Savaşı'na girseydi ne olurdu konulu videomuzun sonuna geldik. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.